Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba, ben Emel. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifim var. Yazın özellikle akşam çaylarının yanında, kahvelerin yanında gidebilecek en güzel kurabiye. O kadar güzel ki ağızda dağılan, herkes çok beğendi. Bunun için öncelikle iki yüz gram tereyağını ve bir çay bardağı sıvı yağını yoğurma kabımın içerisine aldım. Ve bir buçuk su bardağı nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday nişastası fark etmez. iki yüz milimlik bardak ile ekledim ve bir çay bardağı da pudra şekeri ekledim. yüz yirmi beş milimlik bardak ile. Bir adet de yumurta kırıyorum ve güzelce bu karışımı çırpıyorum. Çırp, bu şekilde çırparsanız dokusu çok daha güzel bir kurabiye yaparsınız. Tuzlu veya tatlı kurabiyelerinizde mikser kullanmanızı tavsiye ederim. Çok daha güzel ağızda dağılan kıyır kıyır kurabiyeler olur. Kullanacağınız malzemeler de etkili tabii ki ama yapım şekli de, e, önemli. Güzelce çırptım. Şimdi üçte birlik kısmını ayırıyorum. Üçte ikilik kısmını sade kurabiye olarak yoğuracağım. Üçte birlik kısmını da kakaolu olarak, yani üçte birlikten biraz daha fazla ayırabilirsiniz kakaolu için. Şimdi bunu kakaolu yapacağım. iki yemek kaşığı tepeleme doluca kakao ekliyorum. yirmi beş gramlık, e, paket kullanabilirsiniz kakao için. Yoğun bir kakaolu kurabiye olacak içi. Hatta bir kısmını da sade olarak pişirdim kakaolu. Dondurmaların yanında da servis ettim o şekilde. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok başarılı bir tarif. Şimdi güzelce kakaoyu yediriyorum. Artık yavaş yavaş un ekleme aşamasına geleceğim. Ee, unu eklerken kaşık kaşık ekleyin. Ee, kontrollü bir şekilde ekleyin. Un miktarını vermiyorum. Ee, ben tereyağı kullandım. Ee, bunun su oranı değişebilir tereyağından tereyağına veya siz margarinle yapabilirsiniz. Bu da, e, un miktarını etkileyecektir. Güzelce ele yapışmayan yumuşacık kulak memesi yumuşaklığında bir kurabiye hamuru, standart bir kurabiye hamuru elde edeceğiz. Şimdi bu kaşıkla biraz karıştırdım. Elim, elim ile devam edeceğim. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Ee, unu eğer fazla kaçırırsanız, e, arkadaşlar, kurabiye hamurlarında kurtarıcımız sıvı yağdır. Nasıl ki mayalı hamurlarda kurtarıcı su veya un, e, kurabiye hamurlarında da sıvı yağ. Yani yine de unu fazla kaçırmamaya dikkat edin. Eğer ki fazla kaçarsa sıvı yağ ile hamurunuzu normale döndürebilirsiniz. Ama söylemiş olduğum gibi yavaş yavaş ekleyin. Sıvı yağ eklemek zorunda kalmayın.
Güzelce hamurumu yoğurdum. Bakın bu şekilde. Hamur toparlandıktan sonra kurabiye hamuruyla çok fazla oynamayın. Kenara alın. Üzerine herhangi bir şeyle kapatın. Şimdi kurumasın. Ee, vanil, sade kurabiye hamurumuzu yoğuracağız. Bakın bu şekilde kolay şekil alabilmeli. Yumuşacık. Bakın. Evet. Şimdi elimi temizledim ve sade kurabiyeni yoğuracağım. Bunun için de yavaş yavaş un ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Evet, vanilyalı hamurumu da artık yoğurdum. Toparlandı. Gayet güzel. Birazcık daha yarım yemek kaşığı daha ekledim. Hatta böyle sonlara yaklaştığınızda yarım yemek, bir tüm bile değil, yarım yemek kaşığı e, katarak yoğurun. Bakın tam ideal oldu. Şimdi kakaolu e, kurabiye hamurumu misketten biraz daha büyük olacak şekilde yuvarlak olarak e, yuvarlayıp koydum. E, kakaolu karışımdan biraz daha büyük parça kopartıp elimde açıyorum ve kakaolu kurabiyeyi içine koyup yuvarlıyorum bu şekilde. Ve bıçak yardımı ile kenarlarından bu şekilde çizikler atıyorum kenarlarına. Ve tepsiye aldıktan sonra da ortasına biraz daha bastırıyorum. Eğer bakın şu şekilde. Görüntüsü çok güzel oluyor. Çok şık oluyor. Evet, bu şekilde. Hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de içi çikolatalı gibi harika bir kurabiye oldu gerçekten. Bu şekilde bütün tepsimde olana kadar devam ediyorum. Ee, beyaz kurabiye hamurum e, bitti. Kakaolu kurabiyelerimden kalmıştı. Onların da tepesine yıldız e, şekli verdim bıçak ile. O şekilde sade kakaolu bir şekilde pişirdim. Kurabiyelerin yanında, kahvenin yanında, e, pardon dondurmaların yanında ve e, kahvenin yanında gerçekten çok güzel oldu.
Bu şekilde bütün tepsiyi tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi kakaolu, e, kurabiyelerim artınca bu şekilde onları sade bir şekilde pişirdim. Fırınımı yüz seksen dereceye getirdim. Soğuk fırına kurabiyelerimi gönderiyorum ve hafif pembeleşene kadar pişiriyorum. Yaklaşık bir yirmi beş otuz dakika kadar pişirdim. Bakın hafif pembeleştikten sonra fırından çıkardım ve, e, benmari usulü sütlü çikolata erittim ve ortalarına çikolataları paylaştırdım. Kakaolu kurabiyelerin üzerinden de çikolataları gezdirdim. Bu şekilde harika görünüyor gerçekten. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Paylaştığım yeni tarifler size bildirim olarak gelecektir. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, kurabiyelerim artık hazır. Servis tabağına alacağım ve artık servise hazır. Bu kurabiyeleri, e, dilerseniz buzluğa da kaldırabilirsiniz. Yiyeceğiniz zaman buzluktan çıkartıp tüketebilirsiniz. Uzun ömürlü bir kurabiyedir. Şimdiden yapıp yiyecek, deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.